Proje açıklandı. Biraz playback'in sesini de arttıralım stüdyoda. Ufuk Bey daha rahat duyayım. 81 il ve tüm ilçelerde 2023-2028 yılları arasında böyle 500 bin konut, sosyal konuttan bahsediliyor. 250 bin konut amaçlı arsa, 50 bin iş yeri yapılacak. Yani bu konutların 50 bini de İstanbul'da yapılacak. İstanbul malum göç de alıyor tabii elbette. Konut gereksinimi de çok fazla. Şimdi Türkiye'nin ekonomik durumunu düşündüğümüzde yükselen enflasyon, bunların hepsi beraberinde bu konut fiyatları, kira fiyatları, bunları gündemimizden çıkarmıyor. Şimdi bu sosyal projede tekrar böyle umutlandırdı diyebiliriz aslında. Çünkü yüksek kira ve ev fiyatı İstanbul'da inanılmaz. Yani bu yeni yapılacak konutlar İstanbul'daki bu yüksek kiralara çözüm olur mu aslında? Belki önce bunu konuşmak gerekiyor. Yani bu sayı yeterli mi sizce, ne dersiniz?
Bu sayı tek başına yeterli değil. <clears throat> Ama şöyle düşünelim. En nihayetinde özel sektör tarafından üretimi devam eden gayrimenkuller de söz konusu. Zaten Cumhurbaşkanımızın açıklamasında da şunu ifade etti kendisi. Biz en erken 24 ay içerisinde bu teslimatlara başlayacağız dedi. Yani biz yüksek fiyat ve kiraları en az bir yıl daha konuşacağız gibi duruyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Ama bu proje hayata geçtiği zaman yaşanılan sıkıntılarla ilgili olarak ciddi bir çözüm olacaktır. Bu kesin.
Nasıl bir çözüm olacak bu yaşadığımız sıkıntılara?
Şimdi bizim yaşadığımız aslında gayrimenkuldeki sıkıntının temel nedeni arz eksikliğidir.
Hı hı.
Çok basit bir örnek vereyim size. 2016 yılında Türkiye genelinde alınan inşaat ruhsatı adeti sayısı 900 bin. Bu şu demek, yani köyde bir daire ev yaptığınızda da ruhsat alıyorsunuz, şehirde 5 katlı ev yaptığınızda da ruhsat alıyorsunuz ya da 500 daire yaptığınızda da ruhsat alıyorsunuz. 2016 yılında 900-800 bin bu ruhsat adeti sayısı. Bu 2017, 2018, 2019'a geldiği zaman ne kadar sayıya düşüyor biliyor musunuz? 100 bin adete düşüyor.
100 bin adet.
<clears throat> Tabii Türkiye genelinde. Akabinde 2020 yılında borçlanma maliyetlerinin düşmesiyle birlikte inşaat sektörü aslında uçurumun kenarından dönüyor ve 200 bin adete ruhsat sayısı tekrar çıkıyor. Biz bunu niye hissetmedik? Tam o dönemlerde hepimizin malumu olduğu bir pandemi süreci yaşamaya başladık koronadan dolayı. İnsanlar evlerine kapandı, evlilikler ertelendi, üniversiteler yüz yüze eğitime gitmedi, online eğitime gitti. Herkes kendi yaşam alanları içerisinde mini bir hapis hayatı yaşadı aslında.
Tabii.
Hal böyle olunca pandemi
Dahası içe kapanmak durumunda kaldı.
kesinlikle öyle bir durum oldu. Akabinde pandeminin etkilerinin azalmasıyla birlikte ne oldu? İnsanlar evlilik törenleri yapmaya başladılar. İnsanlar aynı zamanda okullar yüz yüze eğitime başladı. Memurlar tayinlerini yapmaya başladı.
Hayat tekrar durduğu yerden akmaya başladı.
Hayat normale dönmeye başladı.
Yani canlılar için öyle söyleyeyim, insanlar için.
Tabii insanlar üredi.
Böyle durumlar oldu ama konut arzı maalesef 5-6 yıl geride kaldı. Böyle olunca da biz pandemi etkisinden sonra dikkat edin son bir yıldır sürekli artan inşaat fiyatları, gayrimenkul fiyatları ve kira fiyatlarını konuşuyor olduk. Arz ciddi anlamda eksik oldu. Ben hep şunu söylüyorum.
Çünkü ekonominin hali ortada, bir taraftan enflasyon ortada, inşaat ortada, malzemeler ortada. Yani müteahhitler de bir şekilde kaçınıyor bundan. Yani çok çok fazla mesela inşaatın durduğuna şahit oldum. Yaklaşık 2 yıl, 3 yıl, 4 yıl bekleyen inşaatlara şahit oldum. Bunlar bir dolu mağdur da yaratıyor.
Tabii.
Şimdi aslında buyurun lütfen siz sözünüzü tamamlayın. Ardından birkaç sorum var merak edilen.
Tabii sizin dediğiniz şekilde sizin dediğiniz konuya paralel olarak şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Bu, çünkü umut oldu bir taraftan da bu proje.
TÜİK geçen aya ait Eylül, yani Ağustos ayına ait inşaat maliyetlerini açıkladı.
Hı hı.
Bu inşaat maliyetlerine göre bir yıl önceki aynı aya göre inşaat maliyetleri %114 artmış.
Hı hı.
%14 değil, %114 artmış.
Hı hı.
Şimdi halihazırda inşaat firması sahipleri de bir inşaatın 12 ay, yani 36 aya kadar sürdüğünü düşündüğünüzde bu maliyetlerin artarak devam edeceğini öngörüp belki de normal olmayan fiyatları da istemeye başlıyorlar.
Hı.
Çünkü 12 ayı ya da 24 ayı kestiremiyorlar sonrasını.
Hı.
Bu da bize hem arz eksikliği, inşaat maliyetlerinin rutin artışı, bu arada inşaat maliyetleri %114 TÜİK olarak açıklandı ama ben size söyleyeyim, reelde %200'ün üstünde bir inşaat artışı var, maliyet artışı var.
Evet.
Benim uzmanlık alanım o ve kalem kalem emin olun %200'lere, %300'lere varan bazı kalemlerde artışlar söz konusu. Bu da ister istemez fiyatlara yansıdı ve mağdur olan insanlar, yüz binlerce insan gayrimenkul alamaz duruma geldi.
Evet, evet. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Yani şunu da böyle merak ediyor herkes. İşte 2+1, 3+1 ev yapılacak. İnsanlar muzdaripler zaten. Yani Türkiye'de orana vursanız çok büyük bir oranın evi yok, ev sahibi değil. Kiraların hali ortada.
Doğru.
Şimdi kimler başvurabilecek? Ev, arsa ya da iş yeri sahipleri mesela nasıl belirlenebilecek? Biraz isterseniz bunun üzerine konuşalım. Ardından da biraz bu fiyatlara bakalım. Çünkü açıklanan fiyatları birçok uzman beklenenin altında buldu. Ama önce kimlerin başvurabileceği ve iş yeri sahipleri nasıl belirlenecek, ev ya da arsa, biraz onu konuşalım.
Tabii. Şimdi burada başvuru, öncelikle bu kampanyayı açıklandığı andan itibaren kampanyaya yapılan vurgu alt gelir grubuna uygun kampanyaydı.
Evet.
Yani burada hedeflenen kitle sizin de biraz önce belirttiğiniz gibi gayrimenkul alamayan kitleye gayrimenkul sahibi yapmak üzerineydi. Zaten TOKİ ya da Emlak Konut gibi kuruluşların kuruluş gayeleri budur. Yani gayrimenkul üretimi yapıp insanlara ulaşılamayan, yani ulaşamayan, gayrimenkul ulaşamayan insanlara gayrimenkul sağlamaktır.
Evet.
Bu noktada şu anda yapılan hamle çok yerinde bir hamle oldu. Kimler faydalanabilir? Burada Bazı özel istisnalar söz konusu. Mesela işte gençlere %20 kontenjan ayrılıyor, emeklilere %20 kontenjan ayrılıyor, şehit yakınları ve gazilere %5 kontenjan ayrılıyor, engelli vatandaşlarımız düşünülmüş %5 kontenjan ayrılmış, diğer vatandaşlarımız da kalan %50 olarak planlanıyor.
Nasıl mesela bu genel kontenjanlara bakılınca mesela ne düşündünüz?
Bu
Mesela emekliler 50 bin kontenjan, gençler 50 bin kontenjan.
tabii. Hı hı.
Emeklilerle gençler orada eşitlenmiş anladığım kadarıyla. Engelliler 12.500. Şehit yakınlarımız, gazilerimiz en belirleyici ve en önemlileri 12.500.
Evet.
Ama mesela siz ne düşündünüz ilk bu kontenjanlara bakınca?
Ya şöyle bir durum var. Tahmin ettiğim kadarını söyleyeyim. Daha önce TOKİ'nin uygulamalarından da böyle. Sizin mesela bir gazi olduğunuzu düşünün. Siz gazi kontenjanında yeterli sayıya ulaşamadınız. Diğer vatandaşlar statüsünde başvurunuzu yapabilirsiniz. Yani o sizin önünüze engel değil. Burada ben normal bir vatandaşım. Başvuru şartlarım uyuyor.
Evet.
Benimle birlikte bir gazi başvuru yapıyor. Devlet burada o gaziye işte %5 avantajı diyor ki önce ben sende kullanacağım diyor. Bu açıdan bakmak lazım. Bu noktada baktığınız zaman önce o kontenjanlara verdikten sonra kalan %50'yi bende dağıtıyor. Bu kontenjanların da verilmesinin çok hakkaniyetli olduğunu düşünüyorum. Çok yerinde olduğunu düşünüyorum.
Düşünüyorsunuz.
İyi düşünülmüş, ince düşünülmüş bir şey. Zaten
Fiyatları da biraz konuşuruz o zaman.
tabii nasıl isterseniz.
Evet.
Başvuru şartlarında özür dilerim bazı kıstaslar var. Nedir? İşte o başvuru yapılan şehirde en az bir yıllık ikamet ediyor olmanız ya da başvurudaki durumunuz, başvurudaki finansal durumunuz. Aslında bugün Cumhurbaşkanımızın açıklamasına kadar biz şunu konuşuyorduk. Böyle bir bilgi vardı. İstanbul için 16 bin lira, diğer şehirler için 14 bin lira. Bunu değinmekte fayda var. Bugün Cumhurbaşkanımız İstanbul'da hane gelirinin 18 bin lira olduğunu, diğer şehirlerde 16 bin lira olduğunu açıkladı.
Yani bu önemli bir şey.
Bunu düzeltmekte